Uyku sorunum devam ediyor. Yine 4.30'da uyandım. Banyoya gidip elimi yüzümü yıkadım ve suyumu doldurdum. Hava hala karanlık olduğu için önce bir şeyler atıştırdım ve biraz kitap okudum. Artık evden çıkıp yola devam etme zamanı gelmişti. Evden çıkarken etrafı dikkatlice kontrol ettim ve mesaiye başladım. Bir iki zombiyle ısındım. Önümdeki büyük sürüyü temizlemeye başladım. Sürüyü temizlemeyi başarmıştım. Ancak bu sürüyü temizlemek beni rahatlatsa da ben ve Levyem yorulmuştuk. Onun için yakındaki geçici güvenli evime doğru ilerledim. Ve bahçesindeki birkaç zombiyi de öldürdükten sonra mutfaktan biraz konserve alıp yukarı çıktım. Yatağa uzandım, bir şeyler atıştırdım ve uyudum. Uyanır uyanmaz hemen dışarı çıktım ve gerçekten güvenli evim olabilecek evi aramaya devam ettim. Tabii ki bu arada Levyem ve ben karşımıza çıkan zombiler ile biraz eğlendik.
Güvenli evim olabilecek bir eve denk geldim. Hemen evi kontrol etmeye ve evin içindeki ve bahçesindeki zombileri temizlemeye başladım. Alt katın temiz olduğundan emin olduktan sonra dolapta bulduğum etleri pişirdim. Tam yemeğimi yiyecekken yukarıdan zombi sesleri duydum ve yukarı katı kontrol ettim. Ve muhtemelen evin eski sahibini öldürdüm. Bunun ödülü olsa gerek yeni bir levye buldum. Üst katın geri kalanını da kontrol ettikten sonra hızlıca bir şeyler atıştırıp dışarıdan gelen sesleri kontrol ettim. Kapıdan çıkar çıkmaz bir zombi karşıma çıktı. Onun icabına baktıktan sonra arka taraftan gelen sesleri kontrol etmeye başladım. Bir de ne göreyim, beklediğimden daha kalabalık bir zombi sürüsü. Hemen çantamı yere bıraktım ve levyemle beraber zombilerin üzerine yürüdüm. Onlar da benim üstüme doğru gelince akşam akşam biraz mesai yaptık.
نبع الحياة. إيه التمن يا زمن يا زمن إيه التمن.
Başka zombi olmadığına emin olduktan sonra çantamı aldım. Merdivene klasik önlemimi aldıktan sonra yukarı çıktım. Yatağa uzanıp yemeğimi yedim ve gece uyanmak üzere uyudum. Kıyafetlerimi yıkadım. Ardından elimi yüzümü yıkayıp sporumu yaptım ve uykuya daldım.